Hoş geldiniz.
Kıymetli başkanım. Selamünaleyküm. Evet, buyur başkanım.
Evet. Kıymetli arkadaşlarım, Çalık hanımefendi bizi teşkilatımızı ziyaret etmek için gelmişlerdir. Huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Hoş
Başta Cumhurbaşkanım olmak üzere iki liderin, devlet başkanının ve devlet başkanının beraber yol yürüdüğü Cumhur İttifakı bizim yolumuzu aydınlatan, milletimizin önünü açan ve yürüdüğümüz yolda güçlü Türkiye'yi ayakta tutan ittifak olarak nitelendirmek istiyorum. Hem yerli hem de milli duruşuyla herkese örnek. Ben bu vesileyle Allah Cumhurbaşkanımıza, Devlet Başkan'a, kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye sağlık, sıhhat, uzun ömür versin. Onlara gönül veren dava arkadaşlarımıza da, yol arkadaşlarımıza da beraberliğimizi, birliğimizi da daim eylesin diye dua ediyoruz. Bizim çıktığımız yol 15 Temmuz itibariyle yaşadığımız darbe girişimi sonrası 15 Temmuz darbe girişiminin bir işgal girişimi olduğunu, bir terör saldırısı olduğunu ve ülkemizi kuşatmak isteyen güçlerin bunu yapmak istediklerini gördüğümüz andan itibaren biz Cumhur İttifakı ile yol yürümemizin, hep beraber, beraberce yol yürümemizin çok önemli olduğunu tüm kamuoyuyla paylaştık. Ve Devlet Bey'in, Sayın Genel Başkanımızın beraberce yol yürüyüşü bu vesileyle bizim için çok kıymetliydi. Tavanda liderlerimizin birlikteliği, tabanda teşkilatlarımızın yol arkadaşlığı bizim için önem arz etmekteydi ve bu vesileyle de yaklaşık 2016 yılından itibaren Cumhur İttifakı'nın yürüdüğü yolda hep aydınlık sonuçlara beraberce çıkacağız inşallah. Biz Cumhur İttifakı olarak yol alırken bu esnada oluşturulan başka bir cephenin varlığından da hepimiz haberdarız. Hepiniz haberdarsınız. Yol yürürken memleket mevzu ve mevzu memleket meselesi ise gerisi teferruattır diye düşünürüz biz. Ve onların kurmuş olduğu memleket masası ya da Millet İttifakı diye kurmuş oldukları ittifaka herkesin dönüp bir bakması lazım. Terör örgütü PKK'ya binlerce insanımızın katledilmesine sebep olan terör örgütüne terör örgütü diyemeyen bir partiyle kol kola giren bir zihniyetin varlığından bahsediyoruz. Bunu mecliste gösterdikleri ittifakla, dışarıda gösterdikleri ittifakta yaptıkları anayasa değişikliği çalışmalarında dahil olmak üzere görüyoruz. Ve yerli milli duruşu olan Cumhur İttifakı'na karşı söylem birliği içerisinde olduğunun da hepimiz farkındayız. Tek bir elden yönetiliyorlar, tek bir makamdan ve tek bir kalemden yönetildiklerini her gün sosyal medyada ortak cümlelerle, ortak kelimelerle attıkları tweetlerden, sosyal medya hesaplarından çok rahatlıkla görüyoruz. Geçen gün SMA'lı hastalarımızla ilgili bir tweet attılar. Sadece hatırlatmak için söyleyeceğim. Bir örnek vereceğim. SMA'lı hastalarımızla ilgili tweet'i kimler attı? Kılıçdaroğlu attı. Kim attı? Akşener attı. Kim attı? Pervin Buldan attı. Kim attı? Başak Demirtaş attı. Kim attı? Deva attı. Gelecek attı. Ve ne attılar? 75 milyon vakıflara devredilen bütçe SMA'lı hastalara verilsin diye. Onlar ayakta uyurken onların SMA'lı hastalarla ilgili hiçbir bilgisi yokken biz SMA'lı hastalarla ilgili olarak 2017 yılında, 2016 yılında Cumhurbaşkanımız da bizzat benim Sosyal Politikalar Başkanlığım esnasında SMA'lı hastalarla yaptırdığımız görüşmelerde SMA'lı hastalarımızın ilaçları, kullanılan tedavisi kesinleşen ilaçlarımızın tamamı ödeme kapsamına alındı. Ve ödediğimiz rakam 4 milyar. Biz milyarları bir tane çocuğumuzun sağlığına değişmeyiz. Ödediğimiz 4 milyar rakam varken bunların söylemiş olduğu 75 milyonu bir tarafa koyuyorum. Söyledikleri 75 milyon değil 75 milyar da olsa bizim için hiç önem arz etmiyor. Söylem birliği, eylem birliği bir tek düğmeden nasıl basıldığını gösteren en önemli eylemdir. Efendim anayasa çalışması yapmadık, biz masaya gelmedik, öbürü de oturmadı, HDP yan masadaydı, bilmem kimin toplantısı dolayısıyla bir araya geldik deseler de aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Sen son attığın operasyonlarda, sosyal medyalarda kimin ağzıyla konuşuyorsun herkes gördü. Dolayısıyla biz Cumhur İttifakı'nı emin adımlarla inşallah 2023'e, inşallah Kızıl Elma'ya doğru hep birlikte getiriyoruz. Yerli ve milli ittifakımız sonuna kadar devam edecek. Dün hepimizin merakla beklediği Türkiye uzayda var olabilecek mi? CHP'nin İstanbul İl Başkanı var bir tane, hatırlar mısınız?
Evet.
Her gün söylediği olaylar, geçmişte söylediği olaylar, hala bunun savunuculuğunu yaptığını düşündüğümüz olaylar. Atatürk'e Atatürk diyemeyen bir il başkanı İstanbul'da var. Atatürk'ün partisinin ne hale geldiğini gösteren bir il başkanı var. Bir tweet atmıştı dün, ondan önceki günler. Diyor ki efendim yuppi diye de bir yazıyor. Başörtüsüne özgürlük gelince uzaya mı çıkacaksınız diyor. Uzaya füze mi fırlatacaksınız diyor. Ben de cevap yazdım Twitter'dan, dedim ki biz uzaya gidiyoruz. Haberin var mı? Türkiye TürkSat 5A ile dün bugün sabah 4.26 itibariyle uzaya füzesini fırlattı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. TürkSat, birileri heykel diksin, birileri gitsin musluk açsın. Üstelik bizim yaptığımız musluğu gidip açıyorlar. Birileri heykel diksin, birileri musluk açsın. Biz büyük ve güçlü Türkiye için hedefimizi doğru emin adımlarla atmaya, hedefimize ulaşmak için doğru ve emin adımlarla yolumuza devam etmeye hep beraber sonuna kadar kararlıyız. TürkSat 5A uydusu Amerika'nın Florida eyaletinde Canaveral üssünde bu sabah 4.26 itibariyle uzaya fırlatıldı. Türkiye'nin uzayda aktif uydu sayısı 5A ile birlikte 4'e yükseldi. Ve biz uzaya çıkmaya, uzayda olmaya, uzay vatanda Türkiye olarak var olmaya, mavi vatanda nasılsak, siber vatanda nasılsak, uzay vatanda da olmaya sonuna kadar devam edeceğiz.
İttifakımızın devamı, millet ve dinimizin, mukaddesatımızın bizim için önemli olmazsa olmazları, hayatımızı idame ettirdiğimiz Türk bayrağımızı, partimizi ziyaret etmenizden dolayı sizlere gurur ve şerefle hediye ediyorum.
Ben bu bayrağı şehitlerin kanıyla sulanan toprakları vatan yapan şehitlerimiz
Başkanım. Hocam.
ve gazilerimiz, şükranlandığımız gazilerimiz adına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere şehadete kavuşan bütün şehitlerimize, gazilerimize şükran ederek, şükranlarımızı sunarak bu bayrağımızı almak istiyorum. Cumhur İttifakımızın nişanesi olsun bizim Türk bayrağımız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Doğanşehir Ülkü Ocakları Başkanı olarak Bizim mukaddesatımız olan inşallah Rabbimizin hiçbirimizi yolundan ayırmamasını temenni ettiğimiz kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i sizlere hediye etmek istiyorum.
Kim abi? Aha, programdayım.
Bu kutsal kitabımızı Rabbim bizlere nasip etti ve Peygamber Efendimiz'den bugüne son inen kitap ve son din olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde Müslüman kardeşlerimize, dünyada yaşayan bütün ümmet adına bu Kur'an-ı Kerim'in anlamı bizim için, hepimiz için çok büyük ve kutsal. Rabbim birliğimizi daim eylesin, ezanlarımızı susturmasın, bayrağımızı indirmesin, birliğimizi daim eylesin diyorum.